İlk canlı yayını yapıyorum. Umarım iyisinizdir. Yani kendimin bulunduğum bizzat ilk canlı yayını yapıyorum. Bir yıldan fazla süredir yani bu kanal var. Zaman zaman videolar yapıyorum sizin için. Bildiğiniz gibi burada genellikle bilimsel videolar, kuantum videoları, aynı zamanda evrenle ilgili, dünya ülkeleriyle ilgili çeşitli videolar yapmışımdır. Ve tabii ki de yani 30'a yakın videolar yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. İstedim bu akşam bir söyleşi yapalım, fikirlerinizi alalım. Kanalın geleceğine ilişkin, gelecek vizyonuna ilişkin bir yol haritasını sizinle birlikte çizelim. İşte o yüzden bu canlı yayını yaptım. Aslında yani bayağı uzun süredir ki bu kanal var ve zaman zaman da araştırmalar yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Ama açıkçası gönül isterdi ki daha fazla aboneciler olsun. Maalesef ki yani yeteri kadar aboneciler yok. Yani aslında şunu da söylemek istiyorum. Yani büyük hedefler koymuşum karşıma vizyon olarak. Yani ben hatta pek çok konuları bile yani listelemişimdir. Yani Türkiye'de az konuşulan konular veya hiç konuşulmayan konular, dünyada az sayıda konuşulan konular var ki onlar üzere yani derinden incelemeler yani yapıyorum. Tabii ki ve benim listelerimde aynı konular da var. Canlı yayını açtım ki sizinle ortak bir karar verelim. Kanalın geleceğine ilişkin bilmiyorum. Yani bu canlı yayını kaç tane kişi izleyecek? Yani kimler etkileşimde bulunacak, karar verecek ama istenilen halde yani ortak karar vermek, yani doğru yolu bulmak adına iyi bir fikir olabilir diye düşündüm. Hem de aynı zamanda yani kanalda görmek istedikleriniz, yani yeteri kadar başarı kazanabilmemesinin nedenini siz nasıl görüyorsunuz diye yani bir sizden fikir almak istedim. İşte o yüzden de tabii ki ister şu anda canlı yayın zamanı, isterse de yani canlı yayından sonra yani videoyu izleyen arkadaşlara bir çağrı yapıyorum. Lütfen fikirlerinizi yazın, yani bildirin. Çünkü ortak karar verelim. Yani ne gibi videolar istiyorsunuz? Bu kanalda olan hangi videolar daha çok sevdiniz, beğendiniz? Yani fikirlerinizi mutlaka yazın. Aslında bazen arkadaşlar soruyorlar yani kanalla ilgili, kanaldaki videolarla ilgili, kanalın yani şöyle söyleyelim vizyonuyla ilgili, içeriğiyle ilgili, profiliyle ilgili. Tabii ki yani bu kanalla ilgili genellikle araştırma, öğrenme ve keşfetme yönündedir. Yani burada benim bir formülüm de var. Araştır, öğren, keşfet. Yani tabii ki kanalın sloganı var. Yani yüksek düşünce sizi zamanın dışına götürecek kanal. Adı üzerinde yani düşünce isminin seçilmesi tabii ki de yani bu kanalın <clears throat> bilim yönünde kanal olmasına bir işaret. Aynı zamanda tabii ki yani burada genellikle kendi heyecanımı paylaşıyorum. Yani mantık çerçevesinde bilimin sınırlarını zorlamaya çalışıyoruz sizinle birlikte araştırmalar üzerinden.
Tabii ki bir şekilde insanların kendi içsel benliğini aydınlatmak ve bilincini genişletmek için, yüksek düşüncelere götürmek için bir çaba olsun diye istedim. Aynı zamanda tabii ki kendimin de bir tutkularım vardı. Bu soruyu neden yanıtlıyorum? Zaman zaman soran arkadaşlar oluyor da onlar için bu yayını hem de yapıp o soruları yanıtlamak istedim. Diğer taraftan tabii ki yani dünya gelişim yani uzaydadır, kuantumdadır, bilimler yani insanın en değerli Allah tarafından verilmiş organı bilimdi, beyindi düşünüyorum. Hem de beyindi daha doğrusu. İşte tabii ki biz beyin için önemli olan meselelerden biri düşünce, diğer ise bilimdir. İnsan düşünerek, düşünce üretimiyle teknoloji ortaya konuyor, koyuyor. Aynı zamanda dünyayı değiştiriyor, vizyon üretiyor. Aynı zamanda kader çiziyor dünyanın kaderine ilişkin. Yani pek çok işler bilim üzerinden, düşünce üzerinden oluyor. Yani ben şunu da söylemek istiyorum aslında. Yani kanalla ilgili tabii ki elbette ki. Yani kanalda uzun süredir bir emek var. Yani sanırım ki inşallah ki yani bu zamanı geldiğinde karşılığını alacaktır. Ama 1,5 yıldır yani kanal var. Zaman bulup, fırsat bulup bazen bazı konular oluyor ki samimi şekilde söylüyorum, bir ay araştırmasını yapıyorum. Mesela zamanda yolculuk olsun, antimadde olsun. Yani bu gibi konuları hatta 20 gün civarında araştırdığım konular olmuştu. Su ayıları, tardigratlar gibi. Yani hatta o zaman konusunu şunu da vurgulamak istiyorum. Zamanda yolculukla bağlı dünya ülkelerindeki farklı dillerdeki hansı ki yazılı konuları da yani belgeleri de kaynakları da bir inceledim, irdeledim neler var diye. Yani 8-9 tane dilde araştırmalar yani o dilde yazılara bakmıştım zamanda yolculukla ilişkin. Yani söylemek istediğim şu aslında yani bayağı uzun bir zamandır sizden bir hem de bir öğüt almak istedim ki siz nasıl düşünüyorsunuz? Yani neleri değiştirmemiz lazım, neleri katmak lazım, harda aksaklıklar var, sizin gördüğünüz noktalar hangisi? Yani bunu bildirmek istiyorum. Tabii ki yani kanalda 30'a yakın video var ve bu videoların da tabii ki çok kısmı evrenle ilgili, bilimle ilgili tabii ki. Yani burada ben kendi tutkumu da tabii ki ortaya koyuyorum. Diğer taraftan yani sizin sayenizde biz başarılı olabiliriz. Yani başarı tek olmuyor. Ortak şekilde, ortak çabalarla, destekle, emek vererek mümkün olur. İşte ben de bu yüzden istedim ki bu yayını yapalım, fikirlerinizi alalım. Bilmiyorum ne gibi değişiklikler olacak, arkadaşlar nasıl düşünüyor, neler teklif edecekler ama yani fikir alışverişi çok önemli. Bir de ki siz bilim kanalıysanız bunu mutlaka yapmalısınız diye düşünüyorum.
Dünya ülkeleri farklı şeyleri konuşuyor. Yani çok farklı konular var ki o konular önemli konular. Yani bir bedendeki can mümkündür mü? Yani cansız varlıklar nasıl oldu da canlı varlıklara dönüştü? Pek çok konular tabii ki konuşuyorlar. Pek çok pahalı maddeler var. Yani insanın kendi varlığı konuşulur. Kendi varlığının amacı konuşuluyor. Tabii ki burada felsefe de ortaya giriyor. Tabii ki farklı farklı konular var. Görünmezlik, gözün görünmezliğin sırrı, bilimsel tarafları, yaşamın ötesinde ne var? Yani bunlar tabii ki bunlar konuşulacak konu. Uyku düzeni, uykunun kendisi, uyku modu ne olan bir şey? Yani insan ruhuyla bağlı. Tabii ki şimdi şu anda şimdi uykuyla ilgili araştırmalar yapılıyor ama genellikle yani pek çok konular var ki zeka nedir, bilinç nedir, bilincin ötesinde ne var, evrenden önce ne vardı, yani evrenin dışında ne var? Yani bu gibi konular konuşuluyor. Aslında daha yani ileri düzeyli tabii ki konular da var. Ben hatırladıklarımı bazılarını söylüyorum. Yani çok önemli konular var. Hala yani söylenmemiş, denmemiş o kadar konular var ki yani işte o yüzden de tabii ki yani yaşamla ilgili, yani yoklukla hiçlik arasındaki fark nedir? Yani dünyanın en akıllı kafaları daima sorguluyor. Dünyayı değiştirmek istiyor, evreni keşfetmek istiyor. Yani o yüzden de ben şunu da söylemek istiyorum. Yani genlerle ilgili bazı araştırmalar var. İnsan genlerine müdahale, CRISPR-Cas9 diye yani böyle bir şey de var. Yani işte bu yüzden de zihin, yani zihnin varlığı, bilinç nedir, zihin nedir? Yani biz zihnimizin dışında da biz varız mı? Yani paralel evrenlere giriyor tabii ki burada konu. Yani böylesine yani derin konular var. Dünya insanlığının, dünya bilim adamlarının konuştuğu konular var. Tabii ki biz de bir şekilde dünyayı izlemeliyiz. Yani değişim bilimden başlıyor hem de diye düşünüyorum. İşte o yüzden de bazı konuları anons ettim. O yüzden ki yani yol haritasına ilişkin belki bazı konular çıkarmamız gerekecek. Belki bazı konulara eklememiz gerekecek, düzeltmemiz gerekecek. Yani şunları paylaşmak istedim. Yani gelecekle ilgili sorgular var. Duygu nedir? Yani gelecek nerededir? Yani eşyaları, nesneleri, gereçleri zihin kontrolüyle yönetmek mümkündür mü? Düşünce gücüyle yönetmek olası mı? Yani böyle şeyler de var aslında. Tabii ki yani bundan başka diğer konular da var. Tabii ki bunları da konuşacağız inşallah. Yani bazılarınız yani inşallah dediğim için farklı düşünebilir. Tabii ki herkesin fikrine saygıyla yaklaşıyorum ama benim kendi düşüncem var. Yani inandığım, inançlı birisiyim. Bu ayrı bir konu.
Yani gelişine söyledim de o yüzden açıklama da vermek istedim. Ne gibi düşünceleriniz var? Neleri öngörüyorsunuz? Neleri düzeltmemizi istiyorsunuz? Neleri değiştirmemizi istiyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yazın. Ortak şekilde bir karar verelim. Çünkü sorgulamamız gereken çok şeyler var diye düşünüyorum. Ve bu yüzden de düşünceye, öneriye, karşılıklı etkileşime tabii ki ihtiyaç var. Gereksinim duyuyorum. Fikirlerinizi merak ediyorum. Daima bu kanalda yaptığımız videolarda da tabii ki o yüzden yapıyoruz ki üstün düşünebilmek, merakta kalabilmek duygumuzu uyandırmak, bir şeylere merak etmek, yani araştırmak, düşünceye, yani şunu da söyleyeyim, insanı düşünceye sevk eden şeyi düşünüyorum ki hem de merak uygusunu, merakın uyandırılmasıdır. Yani eğer merak olursa, bu uyanış olursa tabii ki insan düşünmeye, evreni keşfetmeye, bir şekilde yeni bir şeyler üretmeye yani teşvik olur diye düşünüyorum. Yani merak duygusu çok önemli. Yani bazen söylüyorlar ki bizi uzaya götüren kılavuzdur. İşte böyle düşünenler de var. Tabii ki siz de fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Şu anda bakıyorum yani izlenme sayı çok az. Tabii ki abonecilerimiz o kadar da fazla değil. Bekliyorum arkadaşlar. Birkaç dakikalık yayın yapacağım bugün. Artık 11 dakikadır bu yayını yapıyorum. Kimin ne gibi soruları olursa tabii ki yazabilir. Vizyonla ilgili sesleniyorum, çağrı yapıyorum. Aynı zamanda kanalın ilerideki konularında kategorileriyle ilgili de bazı şeyler söylemek istiyorum. Burada kanalın hakkında açıklama kısmında var. Yani kanalda ne gibi konulara değineceğiz? Yani evren, uzay, bilim, bu gibi konular. İleriki zamanda yani gelecekte ezoterizm ve felsefe konularını da ele almak istiyorum. Tabii ki şu anda bilim üzerinden yeteri kadar yani aboneci gelmediği için bu konuları bir kadar sonraya ertelemişimdir. Tabii ki de arkadaşlar. Türkiye'de bildiğiniz gibi bilim kanalları var ve yıldan yıla, yıl geçtikçe de artıyor sayıları. Ancak tabii ki yani bilim kanalı, şöyle söyleyelim, bazı bilim kanalları da farklı farklı dallar üzere yani iş yürütüyorlar tabii ki. Ama burada bizim amacımız yani bilimde olan en son gelişmeleri, yenilikleri yani yapmak, bunları sunmak size, aynı zamanda ortak fikir alışverişi yapmak. Çünkü bakıyorsunuz Türkiye 86 milyonluk bir ülke, yurt dışında da fazla yani Türkçe bilen insanlar var, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları var. Diğer yanımızda olan Türkiye ülkeler de var. Oradan da bizi izliyorlar. Yani 100 milyondan fazla yani bir etkileşim, yani Türkiye Türkçesi 100 milyondan fazla etkileşim kapasitesine sahip. İşte o yüzden de ne kadar bilim kanalları çok olursa hem bir yarış, rekabet ortamı güçlenir diye düşünüyorum. Hem bir şekilde toplumun gelişimi için yani bilimin faydası daha da çok olacak. O yüzden söylüyorum ki çünkü bilim kanalları yani dünya çapında Dünyayı değiştirmek için en çok merak edilenler arasındadır. Tabii ki Türkiye'de daha çok eğlence, yani oyun kanalları daha çok yani gündemde. Ama dünyada bilim kanallarına yaklaşım yani daha farklı. Şunu söylemek istiyorum. Siz de yani Türkiye'de, ister Türkiye'de bilim kanallarının gelişimi olsun, ister insanların yani bilime bakışı olsun, bilime ilgisi, merakı olsun. Yani bunları hepimiz ortak karar vererek, destekle bunu biz değiştirebiliriz. Yani bakarsanız yani 100 milyonluk bir kitle var ortada ama 100 milyonluk kitleye karşın 3-4 tane bilim kanalı var. Yani ben söz konusu söylediğim kanallar genellikle yani daha çok bilimi ciddiye almış kanalları, yani o kanallara vurgu yaparak söylemek istiyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Yani kanalla ilgili, kanalın gelecek vizyonuyla ilgili tabii ki bazı düzenlemeler olacak da ama burada bir sormak istediğim soru da var. Onu da istiyorum size sorayım. Bildiğiniz gibi yani dünya ülkelerinde bilim konusu zaman zaman büyük tartışmalar yaratıyor. Bazen bilim felsefe, bazen bilim din arasında, bazen politikayla da ilişkilendirmeye çalışıyorlar. Mesela Amerika'da şöyle bir şey var. Bilim adamları karşı karşıya geliyor. Nasıl ki boksörler ringe çıktıklarında karşılıklı şekilde biri kazanıyor, diğer yeniliyorsa ve ortada şöyle söyleyelim, yani para iddiası oluyorsa, aynı zamanda Amerika'da karşılıklı olarak bir salona giriyorsunuz. Orada tabii ki fazlasıyla kişiler eğleşiyor ve karşılıklı olarak bir konuyu tartışıyorlar ve kendi argümanlarıyla bir şekilde yani bilim üzerinden, düşünce üzerinden toplumu buna teşvik ediyorlar. Şunu söylemek istiyorum. Yani bilimin getirdiği nokta, dünyanın getirdiği nokta, şu anda biz uzaydayız. Uzayda yani hareket eden araçlar yapıyoruz. Yerin altında, aynı zamanda denizde, kuruda, yani karada, her yerde ama her yerde. Şimdi bilimin gücüyle biz Mars'a çıkabiliyoruz. Oraya biz aygıtlar gönderebiliyoruz. Ay'a çıkabiliyoruz. Dünyanın en tehlikeli silahını yapabiliyoruz. Atom silahını. Aynı zamanda ondan da daha önemlisi HAARP silahı diye bir şey var. High Auroral Aura Active, High Aura Active Radiation Project, yani yüksek etkin güneş projesi. Yani bu ne olan bir şey? Yani şunu şöyle söyleyeyim. Eğer sizin roketleriniz varsa uydularla roketleri vurabiliyorsunuz. Bir de S-400'lerin de bildiğim kadarıyla hava savunma sistemi üzerinden yani onun karşısına alabiliyor. Diğer taraftan da siz Roketleri S-400'le, daha doğrusu uydularla, uyduları ise siz harp silahıyla vurabiliyorsunuz. Bu noktaya nasıl geldiniz? Tabii ki bilim üzerinden geldiniz. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Yani bu tartışmalara dönmek istiyorum. Yani dünya ülkelerinde özellikle bilimin merkezi diyebileceğimiz Amerika'da ve diğer Avrupa ülkelerinde, gelişmiş Avrupa ülkelerinde şöyle bir şeyler de var. Yani karşılıklı olarak bilim tartışmaları yapılıyor ve insanlar bunu izlemek için hatta ücretli şekilde de gidiyorlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Bilime bu kadar merak var. Yani bu kadar ilgi var. Yani bizim yani biz de kendi insanlarımız olarak birbirimize karşılıklı destek vererek yani kanalların büyümesine hem kendimizin gelişmemize yani katkı verebiliriz. Aslında bu hem de yani kendi içimi dökmek gibi bir şey oldu ama istedim ki yani bu yayını yapalım. Nereye gideceğimize ortak karar verelim. Umut ediyorum ki yani siz bir şekilde katkılarınızı vereceksinizdir. Yani doğru yolu bulmak adına ortak karar vereceğiz. Çünkü bir yıl, 1,5 yıllık bir kanal ama abonecileri 400 yani olmamış. Yani bu zaman kendimizi sorgulamalıyız. Yani kanalda ne gibi düzenlemeler yapmamız lazım? Ne gibi videolar beğeniyorsunuz, beğenmiyorsunuz? Tabii ki orada istatistikler var, beğenme sayı, izlenme sayı ama yine de duygularla yüzbeyiz konuşmak istedim. Belki şunu da söylemek istiyorum. Belki yüzbeyiz konuştukta daha duygularınızı da alarak daha farklı şeyleri duyabileceğim. Belki yalnız algoritmaların yani diline değil hem de yani izleyicilerin diline daha çok yani şöyle söyleyeyim gereksinim duyuyoruz. Bir de yani sanal dünyada yani o kadar bilgisayarlar karşısında eğleşiyoruz ki yani zaman geçiriyoruz ki bazen biz robotlaşmış varlıklara dönüşüyoruz. İşte bu yüzden hem de bu noktada yani tabii ki ikili fikir paylaşımı etmek, karşılıklı olarak fikir alışverişi etmeye ihtiyaç var. Her ne kadar teknoloji bizi değiştirmeye çalışsa da aslında biz teknolojiyi değiştiren varlıklarız. O noktayı da unutmamalıyız diye düşünüyorum. Bugünlük şunları söylemek istedim. Umarım düşüncelerinizi yazacaksınızdır. Bu benim için çok önemli. İlk canlı yayın videomdur ki direkt kendim katılıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Soru soranlarınız bakıyorum var mı? Şu anlık yok. Kanal yeni bir kanal. Kimlerin ne gibi soruları olarsa arkadaşlar yazabilirler. Yani bu videonun altına. İleriki zamanda tabii ki okuyacağım, yanıtlayacağımdır. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli. İzliyorum ve merakta kalın diyorum. İyi geceler.